Saygıdeğer basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sözlerime başlarken 13 Ocak'ta aramızdan ayrılışının 13. yılında Kıbrıs Türklerinin efsanevi lideri, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ı bir kez daha rahmetle, saygı ve minnetle yad ediyorum. Demokratik Sol Parti olarak Kıbrıs her dönemde bizim kırmızı çizgimiz olmuştur ve Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Birleşmiş Milletlerce tanınması yolundaki amacımız gerçekleşinceye kadar da bu mücadelemiz sürecektir. Değerli arkadaşlar, yarından sonra da Demokratik Sol Parti'nin kurucu Genel Başkanı Rahşan Ecevit'i aramızdan ayrılışının 5. yılında rahmetle ve şükranla anacağız. Rahşan Ecevit, köylü derneklerinde geliştirdiği halkçı örgütlenme stratejisini Demokratik Sol Parti'nin kuruluşunda da hayata geçirmiş ve Demokratik Sol Parti'nin önce solun sonra da Türkiye'nin birinci partisi olmasında önemli katkıları olmuş başarılı ve deneyimli bir siyasetçiydi. Rahşan Ecevit gerek siyasi yaşamında gerekse sosyal yaşamında her zaman mütevazı olabilmeyi başarmış ender kişiliklerdendi. Mekanı cennet, makamı âli olsun. Değerli basın mensupları, Gazze'de 465 gündür süren katliam ve soykırımın sonrasında gelinen noktada usta hırsız ev sahibini bastırır misali ABD'nin ve tetikçisi İsrail'in hazırladığı bir sözde ateşkes anlaşması yürürlüğe konulacak gibi görünüyor. Çocuklar ve kadınlar başta olmak üzere 50 bine yakın masum insanın katledildiği bir soykırım saldırısında elbette ateşkes kararı alınmalıdır ancak bu ateşkesin ateşi yakanlarca kurgulanması İsrail'in Uluslararası Ceza Mahkemesi nezdinde süren yargılanması sürecinin ortadan kaldırılmasına vesile olmamalıdır. İbretle izlemeye devam ediyoruz ki küresel emperyalizmin Orta Doğu'da kurguladığı plan harfiyen yerine getirilmeye devam ediyor ve sözün özü ölen öldüğü yakalıyor. İsrail'in Gazze planı ve işgal eylemleri hedefine ulaşmaya çok yaklaşmıştır. Bugün büyük bir yapısal değişikliğe uğramış olan Suriye'de fırsattan istifade ederek kendi topraklarını genişletme çalışması yapan İsrail'in bu pervasız saldırılarına uluslararası kamuoyu tarafından yeterince tepki verilememesi de dikkat çekicidir ve ayrı bir değerlendirme konusu olmalıdır. Aynı içerikteki bir başka süreçte Türkiye üzerinden yürütülmeye çalışılıyor. 40 yıldır süren terör faaliyetlerinin ana merkezi olan yapı bugün kullan at politikası kapsamında PKK, PYD terör örgütlerini tasfiyeye hazırlanıyor.
Toplumun anlamakta zorluk çektiği bir husus var ki, eğer bu teröristler silahlarını gönüllü olarak bırakacak ve teslim olacaklarsa 40 yıl neden emperyalizmin tetikçiliğini yaptılar? Örgütün elebaşı olan bebek katili İmralı sakinine PKK'ya yönelik silahların bırakılması çağrısı yaptırılacaksa 40 senede 40 bin şehit niye verildi? Kapalı kapılar arkasında gizli kapaklı bir takım görüşmelerden sızan bilgilere ve olasılıklara baktığımızda bu süreç terör örgütünün silahlı ve silahsız unsurlarının tam olarak onayı ve kabulünün sağlamadan başlatıldığı ya da defakto olarak ortaya konulduğu izlenimini vermektedir. Zira Sayın Bahçeli'nin 22 Ekim'de yaptığı grup konuşmasında terörist elebaşı çıkıp tek taraflı silah bıraktığını ilan etmeli, terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun, terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın demesiyle başlayan, ancak oluşan siyasi ve toplumsal tepkinin ardından yöntem değiştirerek ne Kandil ne de Edirne adres İmralı'dan DEM'e uzansın noktasına evrilmişse de bugün açtığı yol İmralı'dan sonra Kandil'e, Edirne'ye ve hatta Kandıra'ya kadar uzanmıştır. Görülüyor ki çağrı yaptığı terör yapısının birden fazla karar mekanizması vardır ve bu karar mekanizmalarının kendi başlarına beklenen refleksi gösteremeyeceği ayan beyan ortadadır. Ve anlaşılıyor ki her ne kadar dört ayrı iradenin hakimiyetinin var olduğu bölücü yapılanmanın belki de en cılız olanı yeni paradigmaya ben de pozitif anlamda gerekli katkıyı sunacak ehil ve kararlılığa sahibim diyen Yüce Türk Adaletinin ağırlaştırılmış müebbet hapisle cezalandırdığı ve 25 senedir İmralı'da bu cezası infaz edilen Abdullah Öcalan'dır. Terör elebaşının İmralı'dan gönderdiği 7 maddelik ön şart listesi özü ve içeriği itibariyle beklenilen silah bırakma çağrısının ancak anayasal bazı taleplerin yerine getirilmesi şartına bağlı olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Böyle bir şart ve dayatma asla kabul edilemez. Sayın Cumhurbaşkanımızın kayıtsız şartsız silahların bırakılması çağrısının doğru algılanmadığı, esasen HDP eş başkanının partisinin grup toplantısında Türkiye Türkiye'lilerindir, Suriye Suriyelilerindir açıklamasıyla sürecin hassasiyetinin önemini bal gibi anladıklarını, kendilerine İmralı heyetinde yer verilmediği için de sürekli topu taca attıkları görülmektedir. Demokratik Sol Parti olarak biz yine de geçmiş tecrübelerimiz ışığında uyarı görevimizi yerine getirelim. Böyle bir yola giderken KCK bileşenlerini, yani PKK, PYD, HDK gibi yapıları kurgulayan Amerika ile masaya oturmak dururken, varlıklarına ilişkin iradeleri olmayan yapıları taraf yapmaya çalışmak belki onların arasında bir ayrışmayı tetikleyebilirse de asli iradenin etkinliğini ortadan kaldırmaya yetmeyecektir. Sözün özü şudur ki bu pilav daha çok su kaldıracaktır. Demokratik Sol Parti olarak her zaman ifade ettiğimiz gibi terörsüz bir Türkiye istiyorsak öncelikli muhatabımızın terörün yaratıcısı ve hamisi Amerika ile zaman geçirmeden masaya oturmak olmalıdır. Suriye'nin kuzeydoğusunda kendilerine PYD'yi, yeni söylemleriyle SDG'yi müttefik ilan eden Amerika'nın Türkiye'nin beklentilerine paralel bir duruş sergilemesini beklemek zaman israfından başka bir anlam ifade etmez. Teröristlerin silahlarıyla birlikte gömülmesi kararı bir an önce verilmelidir. Değerli basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanımızın terörsüz Türkiye hedefini ortaya koyarken terörle iltisaklı bazı belediye başkanlarının adli makamlarca açılan soruşturmalar neticesinde açığa alınmaları veya tutuklanmaları sonrasında yerlerine kayyum atanması konusu başta Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere yandaşı HDP ve türevlerince sürekli çarpıtılmaktadır. Şunu herkes çok iyi algılamalı ve kabul etmelidir ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti sahipsiz ve kontrolsüz değildir. Sözde kent uzlaşısı adı altında bölücü siyasetin zemin yaratma stratejilerini kendi siyasi ve ticari emelleriyle tehdit edenler bilmelidir ki bu yolda elde edebilecekleri bir başarı hikayesi asla olmayacaktır. Bir belediye başkanı ya da kamu görevlisi kendisine tanınmış görev ve yetki alanlarının dışında yasa dışı işlere bulaşmışsa devlet bunu izler ve gereğini yapar, kimse kusura bakmasın. Bu sözlerim münhasıran bir parti ya da bir kişiye yönelik değil, tüm kesimleri işaret eden bir yaklaşımdır ve Demokratik Sol Parti olarak bizim siyasi karakteristik duruşumuzdur. Değerli basın mensupları, gündemin ana konusu haline getirilen bu İmralı, Edirne, Kandıra seyahatnameleri arasında asıl beslenen tehlikenin Mavi Vatan'da, Kıbrıs Adası'nda ve Ege Denizi'ndeki 12 adada yaratılan oldu bittilerle karşımıza çıkacağını gözden uzak tutmamalıyız. Orta Doğu'da sözde Kürdistan yapılanmasının Kuzey Suriye'de ikinci ayağını da gerçekleştiren Amerika ve ortakları Türkiye'nin kararlı duruşunu zafiyete uğratmak için kendince bir batı cephesi açma gayretindedirler. Amerika'nın Kıbrıs Rum kesimi bölgesinde üs oluşturması ve silah yığınağı yapması, Yunanistan'ın 12 adayı silahlandırmasını teşvik etmesi, Türkiye'nin Ege'yi bir barış denizi yapma çabalarına karşı burayı savaş alanı haline getirmeye çalışması boşuna değildir. Bugün geldiğimiz noktada Özellikle güney coğrafyamızda yaşanan sürecin tam hakimiyetini elde eden Türkiye olarak herhangi bir provokasyona fırsat vermeden sahip olduğumuz bölgesel gücümüzle gerekli tepkiyi ve duruşu ortaya koymalıyız. Buna kendilerine Kıbrıs adasının tek devleti yakıştırması yapılan ve statü itibariyle de Avrupa Birliği'ne üye olarak kabul edilmiş mevcut siyasi durumu da dahil ederek devam edilmelidir. Sözlerime son verirken hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.